Biraz be abi.
Nesini anlatayım körlüğümün? Gözlerime gelene kadar daha beteri, talihim körlendi, hayatım körlendi. Felek çarpmaya göre. Zaten anlatsam kim inanır, büsbütün deli der çıkarsın.
Ayıp ettim be Osman abi, anlat sen.
Aslında anlatacağım şeyler bana bile masal gibi geliyor. Öyle uzaklarda kaldı ki, öyle rüya gibi ki. Şu gördüğün insan müsveddesinin bir zamanlar saray gibi köşklerde yaşayan zengin bir aile çocuğu olduğuna kim inanır? Gülersin sadece bu lafa. Her çeşit oyuncağım, her şeyim vardı. Kardeşimle mutluyduk. Güzel günlerimize düşen ilk kara bulutun, elleri çantalı icra memurlarının gelişiyle çöktüğünü anlamayacak kadar...
Kesin gürültüyü!
Babamı ilk defa sinirli, annemi ilk olarak gözleri yaşlı görüşümdü bu.
Vallahi Suat Bey, bir icra memurun elinde ne yetki olabilir ki?
yirmi dört saat içinde parayı yatırmadığınız takdirde köşke ve bütün eşyalara haciz koyup hepsini sattırmak zorundayız.
Peki ama memur bey, yirmi dört saatte bu kadar parayı nereden bulabiliriz?
Biz orasını bilemeyiz tabii.
Abiniz Fuat Bey'in zenginliği dillere destan. O kefil olursa belki haciz geciktirilebilir.
Müsaadenizle.
Güle güle.
Siz içeri gidin bakayım. Gene abin Fuat Bey'den başka çaremiz yok.
Abimi tanımazmış gibi laf etme hanım. Bilirsin, yağmur olsa kimsenin tarlasına yağmaz. Hayatta cömert olduğu tek şey bol bol nasihat vermek.
Her şeyimiz yok pahasına satılsın. İki çocuğumuzla sokaklarda mı kalalım sersefil? Evet, abinin eli biraz sıkı, merhameti kıt ama yüreği de taştan değil ya.
Peki karıcığım, gidip bir deneyelim talihimizi. Oğlum, abim evde mi?
Evde ama meşgul, kimseyi kabul edeceklerini sanmıyorum. Ama efendim...
Karışma sen. Senden bir ricada bulunmaya geldim abi.
Meşgulüm. Kısa konuşman şartıyla dinleyebilirim ancak.
Kısacası evime, bütün mallarıma haciz koydular. Paraya ihtiyacım var.
Para mı?
Delirdin anlaşılan sen. Abinin ortalığa para dağıtan bir darphane olmadığını idrak edecek yaştasın.
Çok sıkışık durumdayım abi.
Sıkışıkmış. Sıkışırken bana mı sordun? Yoksa sana akıl vermek istediğimde söz mü dinledin? Yapma o taahhüt işini dedim sana. Şimdi ne halin varsa gör, çocuk değilsin.
Kristal vazo, değeri üç bin, sakatsız. Tek parça, iki yüz lirayla açıyorum.
Koltuğu alacağım bey.
Yok mu taliplisi? Hakiki Bohemya kristal, iki yüz lirayla açılıyor.
İki yüz elli.
Evet, iki yüz elli. Yok mu başka arttıran, yok mu arttıran? Kıymeti üç bin liranın üstünde. Evet, yok mu başka arttıran? Beyefendi, iki yüz elliye vereyim mi?
Hı? Ver gitsin.
Evet, iki yüz elliye satıyorum bayanlar baylar. Satıyorum, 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 sattım.
Ağlama hanım. Allah büyük. Hesabımız yanlış çıktı. Mezat sonu elimizde üç beş kuruş kalacak sanırken meteliksiz kalıverdik ortalıkta. Her şeye yeniden başlayacağız. Bana sizin sevginiz, güveniniz destek olacak. Ağlamayın. Gözyaşlarınız son direnme gücümü de silip götürecek yoksa.
Bu boş eve, şu çıplak duvarlara baktıkça saadetimizin mezarını görür gibi oluyorum.
Sus hanım, sus!
Nasıl susarım Suat? Şimdi hiç olmazsa barınacak bir çatı altındayız. Yarın bundan da mahrumuz.
Ay, doğru dursana çocuk! Ne oluyorsun kız, niye ağlatıyorsun oğlumu? Hadi şekerim, sen git odanda oyna. Rikiciğimin maması alındı mı?
Bulamadık efendim, artık ithal edilmiyormuş.
Gördün mü Rikiciğim, seni annenden başka sevip düşünen yok. Vicdanları da sızlamıyor. Benim Rikiciğim vitaminsiz, Avrupa maması yemeden nasıl yaşarmış?
Ne oldu gene hanım?
Hükümetin yaptığını gördün mü bey, köpek mamasını yasak etmişler.
Merak etme sen, ben Avrupa'dan getirtirim.
Ah sağ ol kocacığım, öp babacını Rikicik.
Oh, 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 şuna bak canım, canım!
<laughs> Yeni modelimizi gördünüz mü efendim? Eminim ki bayılacaksınız. Bakın itibat buyurun. Dior salonlarında bile nadir rastlanır böyle kreasyonlara.
Harika! Benim provam var, sonra görüşürüz.
Hayrola, ne var?
Sokakta kaldık abi.
Sokakta mı?
Her şeyimiz satıldı. Biz de önce parkta sabahladık, sonra...
Sonra ne?
Sizin yanınıza sığınmayı düşündük.
Sığınmayı düşündünüz de buranın darülaceze olmadığını düşünemediniz mi?
Abim olarak kendimizi toparlayana kadar yavrularımın sokaklarda sürünmesine gönlün razı gelmez, bize yardım edersin diye...
Yardım Allah'a mahsustur. Buraya kapılanırsan hayatın boyu yan gelir yatarsın.
Gel bey, gel gidelim. Kaldırım köşelerinde sürünmek, bu ağır hakaretler altında ezilmekten daha iyidir.
Kardeşin kardeşe nasihati hakaret sayılmaz Hüsniye Hanım. Ben yumuşak kalpli insanım.
Elbette ki sersefil, cami köşelerinde dilencilik etmenize göz yumamam. Kardeşini süründürüyor diye el alemi laf ettirmem kendime. Sizin yüzünüzden şanıma şöhretime leke sürdürmem. Eski bahçıvanı kovmuştum zaten. Onun yerine sen yaparsın bahçıvanlığı. Bahçedeki hizmetkarlar binasında yatar, boşu boşuna kira da vermezsiniz. Bahçıvanlık, köşkte parazit yaşamaktan daha şerefli bir iştir.
Bizlerin sokaklarda aç sefil kal.